Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size özel yetenekli bireylerden bahsedeceğim. Kimdir bunlar? Üstün zeka nedir? Bunlarla bahsedeceğim. Diğer videolarımda ise bunların detayına girmeye çalışacağım. Bilsem artık hepimizin duyduğu okullar. Bilsem'in ne demek olduğunu ve nasıl bir eğitim yapıldığını daha önceki videolarımda anlatmıştım. Şimdi ise Bilsem'de eğitim almak isteyen öğrencilerle ilgili bilgiler aktaracağım. Bilsem'li olmak için öncelikle Bilsem tanımlama sürecine dahil olmanız gerekiyor. Bu sürece ilkokul 1. 2. ve 3. sınıfa devam eden öğrencilerimiz dahil olabiliyor. İlkokul sınıf öğretmenimiz sizi e-okul sistemi üzerinden aday gösteriyor. Bu sürece bütün öğrencilerin katılmaya hakkı var. Fakat hani özel yetenekli olmak başka bir durum. Özel yetenekli demek ise eski ismiyle üstün zekalı çocuk demek. Ne oldu da şimdi üstün zekalı çocuk demiyoruz da özel yetenekli birey diyoruz? Bununla ilgili farklı değişiklikler oldu. İlk Bilsem 1995 yılında Ankara'da kuruldu ve buraya zeka testleri sonucu üstün zekalı çocuklar alındı. Çünkü o dönemdeki ismi üstün zekalılardı. Zamanla bu bir değişime uğradı. Hani çocuklara üstün zeka denilmesi arkadaşlar arasında ve kendi benlik algısı anlamında zarar verdiğine karar verildi. Bir değişiklik yapıldı ama sadece zeka yerine yetenek denildi. Şimdi üstün yetenekli olarak yine literatüre girdi. Üstün yetenekli olarak literatüre girdi. Fakat burada da yer alan üstün kelimesi çok kategorize edici olduğu için özel yetenekli olarak değiştirildi. Ve şu an günümüzde tanı alan çocukların raporları özel yetenekli birey olarak çıkmaktadır. Hani resmiyette, literatürde özel yetenekli bireyi kullanmaktayız. Ama şu an internette, sosyal medyada veya toplumumuz bunu üstün zekalı çocuklar olarak veya üstünler şeklinde kullanarak devamını getirmeye çalışıyor. Şimdi dünya bu çocukları nasıl çağırıyor diye bakalım. Hani dünyadaki örneklere baktığımız zaman bizimle benzer sıkıntılar yaşadıklarını görüyoruz aslında. Çünkü orada da high potential, talented gibi isimlere yer veriyorlar. Şimdi bu isimler de aslında baktığınızda hani yüksek potansiyelli, yetenekli, yine böyle bir kategorize edici bir durumu var. Aralarında bence en güzeli gifted. Yani İngilizce anlamı hediyelenmiş demek. Doğuştan gelen bir potansiyeli aslında simgelemeye çalışmışlar. Düşününce aslında çok güzel bir tabir. Yani Allah vergisi deriz ya, onun tam karşılığı gibi oluyor. Yani doğuştan gelen bir şey, hediyelenmiş. Yani biz hediyelenmiş kullanamıyoruz haliyle. Çünkü tam bize oturmayan bir tabir olmuş. Yani aklınıza gelen bu çocukları kategorize etmeden niteleyebilecek bir isim öneriniz varsa mutlaka yorumlara bekliyorum. Bakalım sizlerden farklı isim önerileri gelecek mi?
Özel yetenekli birey için Bilsem yönergesi şöyle bir tanım getirmiş. Ekranda görüyorsunuz. Hani bir sürü soyut ve bazı somut becerileri kapsıyor. Neler var? Yaratıcılık, sanat, liderliğe ilişkin kapasite, özel akademik yetenek, hani soyut fikirleri anlama gibi. Baktığınız zaman birçok şeyi zihinsel potansiyele bağlayacağımız şeyler var. Şimdi bu gözleme dayalı göreceğimiz, yorumlayacağımız şeyler mutlaka var. Ama net olarak bizim bu çocukları bulmamız haliyle zorlaştırıcı. Şimdi bunların hepsinin bir çocukta toplanmasını da bazen beklemiyoruz. Yani belirli bir alanda da potansiyelini gösterebiliyorsa aslında bu çocuk özel yetenekli olma ihtimali oluyor. Gelecek videomda bununla ilgili detaylı size aktarımda bulunacağım. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre toplumsal normu %2 olarak belirtiyor. Hani bu durumun ülkeden ülkeye, ilden ile değiştiğini gösteriyor. Mesela bizim ülkemizde 2017 yılında Zeka Test Merkezi bir araştırma yapmış ve Türkiye'nin zeka haritasını çıkarmış. Yani baktığımız zaman ne olabilir diye şöyle bir merak etmeden duramıyoruz. Girdiğimiz zaman bütün illerin kendine göre zeka skorlarını göstermiş. İşte ekranda görüyorsunuz, şu an ekrana da yansıttım. Burada siz seçmiş olduğunuz ilin üstüne geldiğinizde hangisinin zeka seviyesini merak ediyorsanız onu görebiliyorsunuz. Tabii bir de sıralaması var. Bakalım birinciliği kim almış? Siz ne dersiniz? Birincilik acaba sizin ilinize ait midir? Yorumlarınızı bekliyorum. Doğru mudur, yanlış mıdır? Ne düşünüyorsunuz? Yani zeka seviyesinin illere göre farklılaşmasındaki etkenler neler olabilir? Bununla ilgili varsa yorumlarınız, düşünceleriniz benimle yorumlara paylaşabilirsiniz. Diğer videomda özel yetenek çocukların özelliklerinden bahsedeceğim. Unutmayın, konfor zekayı öldürür. Kendinize popüler davranın. Hoşça kalın.